Selamlar millet. Bu videoda ne yapıyoruz abi? Bu videoda klasik her zamanki gibi Eudora oynuyoruz. Sıralı girdik.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ben bayağıdır da oyun oynamıyordum. Ee,
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
benim için bayağı tatlı oldu bu. Evet, karşımızda Bruno var. Evet.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Bruno'yu pek sevdiğimi söyleyemem.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Ve bunlar iki kişi burada. Bu biraz e, benim için biraz sıkıntı olacak ama. Pss. Tig iyi koyu, koruyor ya. Şöyle vuramadık herhalde onun.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ufak bir dürtmek istedim ama
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
üstelik kırmızısı da var.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Dört olduk. Ee, biraz korkak oynamak <laughs> zorundayım.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Yani geri düşmek istemiyorum.
Benimle bir şeyler içmek ister misin? Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Ona yetişemedim.
<laughs> Son gülen kim olacak? Benimle bir şeyler içmek ister misin? Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Neyse kaçtık, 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 kaçtık.
First blood.
Sen ölmedin mi ya? O pasiften, e, yıldırım sopasının pasifinden ölür diye bekledim onu ama.
Slain. Ally has slain the turtle.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Şu an kesebilirim gelirlerse.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ben zaten kırılgan bir hero'yuz. Yani ne kadar öne geçersek geçelim yakından vuranlara yani. Böyle seri vuranlara karşı ölebiliyoruz.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Skill shotlarımız olmadığı zaman. Sen bir git.
An ally has been slain.
Bir deneme. Aa, son skill atamadım. Yani değdirin. Biraz da hani korkuyorum, e, haliyle.
An enemy has been slain.
Bırakayım itsinler. İşte ise kule altı farmlarım. Bu benim işime gelir, e, biraz da. Dive atarlar mı? Dive'larlar mı? Pek zannetmiyorum.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Yani dive'larlarsa Bruno'yu kesebilirim. Ben canım fena değil.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Ee, çok bir gold farkımız da yok. Bruno ile aramızda. Bakayım. Yok gibi. Şunu alacağım.
Turtle ally has been slain. Your team destroyed a turret.
Farm kaçırmak istemiyorum.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Hay bıkmıyorlar. Sürekli pusudalar bir de.
Our turret has been destroyed.
Ee, bu şekilde ben öne geçerim. Geçemedim.
The enemy has slain the turtle.
Ha, kaplumbağayı almışlar.
An enemy has been slain.
Mide gitmiş.
An ally has been slain.
Ben e, burayı
Our turret is under attack. An ally has been slain.
Bir dakika altı buçuk daha ilk itemimizi yeni bitirdik.
An ally has been slain.
Bir de geldim. Ha, o kadar da ilerleyemem.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Yapabileceğim en iyi şeyi yapıp.
Our turret is under attack.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
You have slain an enemy.
Güzel ama ölüyorduk.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Şöyle şuradan bir ayakkabı çıkalım. Öldük mü? Lapu Lapu'yu gördüm ama. Evet, e, kaçtık. Buradan la Granger'ı oynarım.
Our turret has been destroyed.
Lapu Lapu'ya saldırırız.
Attack!
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Hadi keseriz onu. Ya onu keserdik.
Our turret is under attack.
Ya nasıl kesemedik onu ya? Hani kesmesi lazımdı ya. Şöyle base'e kadar koştum.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Bruno'yu da aramda.
Turtle resurrecting soon.
Allah'ım ya Rabbim. O kadar, o gold ne öyle? Ya artık burada pusuda değildiler diye düşünüyorum.
Enemy has slain the turtle.
Ya hayır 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 hayır.
Son gülen kim olacak görelim.
Hayır ya.
Shut down.
Ya artık kule, kule açayım bari madem burada kimse yok. Bir şekilde
An enemy has been slain.
oraya kadar gidemem.
Killing spree.
Yetişemem, bari seri kule açayım.
Enemy Your team destroyed Our turret is under attack.
Ya Tap'ın bu huyunu sevmiyorum. Mid'de daha daha rahat oynuyorum.
Our turret has been destroyed.
Daha çok seviyorum mid'de oynamayı.
Enemy unstoppable.
Oyun bitiyor lan.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Our inhibitor turret is under attack.
Bruno çok güçlü şu an. Şu an acayip derecede güçlü. Şöyle bir şeyler yapabilirsem.
Benimle bir şeyler...
You have slain an enemy.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Ölmeseydim bayağı worth'tü bu arada.
An enemy has been slain.
Kötü oldu öldüğümüz. Gittik Bruno'yu öldük. iki buçuk K fark atmış Estes.
Our turret is under attack.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Our turret has been destroyed. Resurrecting soon. You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel.
Enemy godlike.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Kill.
Orada ultimi atmış kullanmış olmasaydım Bruno'yu kesiyordum orada.
Our inhibitor turret is
Ee,
Daha kazanmamız
under attack.
kesseydim bayağı worth'tü bu arada.
gereken bir oyun var.
Yani kesebilseydim.
Our inhibitor turret is under attack.
Yapma Helcurt, yapma.
Your team destroyed a turret.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
Enemy legendary. You have slain an enemy.
Killerin bana kalması güzel. Vur hasar vur kardeşim, hasar vur. Azıcık hasar vur. Hiç değilse şeyini falan alalım yani. O ölümsüzlük yeniden doğmasını alalım. Bir şeyler yapalım. Bir şekilde geri düşünelim. Maviyi mi aldı? Ne yaptı?
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
An enemy has been slain.
Hadi vurun. Hadi.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Enemy legendary. Shut down. Our turret is under attack.
Bu bayağı güzel oldu şu anda. Hadi ki aldık onu da.
Double kill. Our turret has been destroyed.
Çok güzel. Top kule gitti.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Oraya gitmem lazım.
Son gülen kim olacak görelim.
An ally has been slain.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var. Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Estes orada. Orayı alamayız. Ee, zor. Hayır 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 hayır.
Your team destroyed a turret.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Ne yapıyorsun? Geri çık.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Hadi dön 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 dön.
An ally has been slain. Enemy double kill. Our inhibitor turret is under attack.
Benim
Oradan kill çıkartamamız çok kötü oldu.
Your team destroyed a turret.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Our inhibitor turret is under attack.
Ah be. Hasarım yetmedi. Hadi onu bir yakalayabil, onu bir yakalayabilseydi. Ee, kime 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 kime?
Our inhibitor turret is under attack.
Daha kazanmamız gerek.
An enemy has been slain. Double kill. Mega kill. Shut down. Double kill.
Çok güzel. Yakaladım onu.
An enemy has been slain.
Çok güzel oynadık.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Ş- Bizimkiler
Request backup.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
iyi.
Your team destroyed a turret.
Güzel. Bunlar burayı ittirecektir. O yüzden e, burayı tutmak istedim.
Son gülen kim olacak?
Şimdi bizimkilere yetişmem lazım.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Oyun var.
An ally has been slain.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Evet. Onu çıkartabilirim ya.
Daha kazanmamız gereken bir oyun.
Tig de orada. Ee, şurada bir pusarsak.
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Abi geleydin. Bir gelseydin.
Daha kazanmamız gereken bir oyun var.
The enemy has slain Lord.
Aha. Ya aslında Lord'u alsaydık bitirebilir miydik?
<laughs> Son gülen kim olacak görelim.
Şu an nasıl savunacağız? Şey yapmamız lazım. Bu- Buradan fight'ı almamız lazım yoksa başka türlü zor. Lapu lapu üstten geliyor.
Benimle bir şeyler içmek ister misin?
Shut down.
Sattım, çok kötü sattım orada.
Inhibitor turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack.
Ay, çok kötü sattım. Ya, Lapu'yu çıkartırım, kaçarım diye düşündüm ama
Ally has been slain. Enemy double kill.
e, olmadı.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Lan,
Our base is under attack. Ally has been
hayır bari bırakın da bitirsinler. Bu videoda bu kadardı abi.
defeat.
İzled-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayın.